Herkese merhaba arkadaşlar. Spor Toto'da beşinci hafta maç programıyla sizler birlikteyim. E, tahminlerime geçmeden önce e, geçen haftaya değinmek gerekirse bir formül geliştirdiğimi, sistemli bir şekilde çoklu kolonlar yaptığımı sizlere söylemiştim geçen hafta. E, bu kolonların içerisinde bu hafta bir tane on üç bildim. Tabi ikramiye düşük ama ikramiyenin çok düşük olup olmaması benim için önemli değil. Benim için önemli olan çoklu kolonlarla her hafta on üç, on dört ve on beşi, en önemlisi on beşi bilebilmektir. Ben bunun için çoklu kolonlara devam edeceğim. Ee, tahminlerime geçmek istiyorum hemen. Tabii e, tahminlerimize geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip değerli yorumlarınıza katkıda bulunursanız sevinirim. Abone olsanız da olmasanız da canınız sağ olsun. O kadar da önemli değil arkadaşlar. Ben bu işleri para için yapmıyorum. Ee, çok da sorun bir şey değil açıkçası. İlk karşılaşmamıza başlayalım. Karagümrükspor Adana Demirspor karşılaşması. Bu karşılaşma bildiğiniz gibi Toto'da açılış maçlarından biri. Burada e, Adana Demirspor'da bir gelişme yaşandı. Samet Hoca ile yollar ayrıldı. Yerine İtalyan teknik adam Montella geldi. Baktığımız zaman birçok kişi de Adana Demir'in artık bir yerde bir maç kazanmasını bekliyor herkes diyelim. Birçok kişi. Bu maç zor bir maç yani şöyle söyleyeyim. Çıkacak hiçbir sonuç sürpriz değil bence bu karşılaşmada. Ben burada sıfırı daha fazla ön planda aldım. Neden daha fazla ön planda aldım? Arkadaşlar mesela diyelim ki benim şu anda elimde bin T L bir civarında bir para var. Ve ben bu bin T L'yi bir takıma basmak istiyorum diyelim. Benim elim ne bire ne de ikiye gitmiyor. Bu şekilde olduğu zaman ben bir karşılaşmada bir şey hissetmediğim zaman, ortada kaldığım zaman beraberliği alırım. Maç sonunda maç berabere biter veya bitmez benim için o kadar önemli değildir. Benim için maç öncesinde hissettiğim önemlidir. Ben bu karşılaşmada beraberlik haricinde hiçbir şey hissetmiyorum. Tabii e, Toto'nun açılış karşılaşması direkt beraberlik almak biraz risklidir ama sizler isterseniz çifte şansa geçin. Hangi tarafa geçmek istiyorsanız, gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Bence sıkıntılı bir maç. Yani her ihtimali açık bir karşılaşma ama ben sıfırı daha fazla ön planda olduğunu söyleyebilirim bu karşılaşmada. Ben burada e, beraberlikleri sevenlere direkt sıfır olarak öneriyorum bu karşılaşmayı. Diğer karşılaşmamıza geçelim. Konyaspor Altay karşılaşması. Konyaspor takımı gerçekten lige çok iyi giriş yaptı. Önce Sivas, ardından Başakşehir ve en sonunda Adana Cehennemi'nden bir puan çıkartmayı başardılar. üç maçta yedi puan aldılar. Altay ise ikide iki yaptılar. Daha sonra Fenerbahçe'ye maç kaybettiler. Onlar da lige iyi bir giriş yaptılar. Beklentinin üstüne çıktılar. Ya bu karşılaşmaya baktığımız zaman ben Konya'nın evinde Altay'a maç vermesini beklemiyorum. Burada Altay'ın en fazla alacağı beraberliktir benim kişisel düşüncem. Burada bir Altay galibiyeti beklemiyorum. Aslında Konya belki bu karşılaşmayı direkt kazanabilir ama sıfır bence atılmalı yani. Bu karşılaşmada sıfır seçeneği değerlendirilmeli. Benim buradaki sizlere önereceğim seçenek bir sıfır Konyaspor kaybetmez şeklinde. Bir diğer karşılaşmamız Kayserispor Kasımpaşa karşılaşması. Kayserispor'da bir hoca değişikliği yaşandı. Ligin ilk haftasında Yalçın Hoca ile alınan mağlubiyetten sonra Altay karşısında kendisiyle yollar ayrıldı. Yerine Hikmet Karaman geldi. Hikmet Karaman etkisini ilk karşılaşmada Adana Demir karşısında gösterdi. bir puan aldılar. Daha sonra Başakşehir deplasmanında da üç puan almasını bildiler. Büyük bir sürprize imza attılar. E, araya da milli maç arası girdi. Takımı biraz daha toparladığını, çeki düzen verdiğini düşünüyorum. Kasımpaşa'da bir hoca değişikliği yaşandı. Pro lisans muhabbetinden dolayı Şenol Can'la yollar ayrılmıştı. Yerine Cihat Aslan geldi. Yani bu karşılaşmaya baktığımız zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Hikmet Karaman e, gittiği takımlarda genelde üç hafta, ilk üç hafta, dört hafta bir hava yakalar, çıkış yakalar. Henüz dört beş hafta olmadı Hikmet Karaman'ın mağlubiyet serisinin başlaması için. Yani dördüncü. beşinci haftalardan sonra genelde mağlubiyetlere başlıyor gittiği takımlarda. Burada üçüncü karşılaşmasına çıkacak Hikmet Karaman. Bence bu karşılaşmayı da kaybetmeyecek. Yani burada en kötü bir beraberlik alacaktır Kayserispor. Direkt kazanır demek zor bana göre. Ben burada yine bir sıfır çifte şans Kayserispor kaybetmez şeklinde sizlere almanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer karşılaşmamız Beşiktaş Malatyaspor karşılaşması. Beşiktaş şampiyonlukta gerçekten çok ciddi bir aday, çok da iddialılar, iyi de bir kadroları var. Kadrolarını da gerçekten çok iyi muhafaza etmeyi başardılar. Bu karşılaşma öncesinde Salih'in cezalı, Teixeira'nın da sakat olduğunu söyleyebilirim. Malatyaspor'da ise Karim Hafez'de kaleci Ertaç'ın sakat olduğunu şu anda gördüm ben bugün yayını çekmeden önce. T T D sakat. Belki bu oyuncuların içerisinde bir iki tanesi geri gelebilir. Tam olarak bilmiyorum ama kim gelirse gelsin ben burada Beşiktaş'ın Malatya karşısında e, hata yapmasını beklemiyorum. Ben burada direkt Beşiktaş kazanır bir şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Ben Beşiktaş'a güveniyorum. Yani Malatyaspor'u bence çok rahat yenecektir. Malatyaspor'un ben kalkıp da İstanbul'da Vodafone Park'ta Beşiktaş'tan puan almasını beklemiyorum. Bir diğer karşılaşmamız Fenerbahçe Sivasspor karşılaşması. Fenerbahçe gerçekten Vitor Pereira ile birlikte iyi bir çıkış yakaladılar. Bir sistem oturtmaya çalışıyorlar. Trabzonspor'la birlikte ligde şu anda puan kaybetmeyen iki takımdan biri Fenerbahçe. Burada Sivasspor takımına baktığımız zaman genelde Fener'e ters gelen bir ekip ama şöyle de bir şey var. Ee, Sivasspor Avrupa arenasına çıktıktan sonra e, çıkmadan önce veya çıktıktan sonra çok puan kaybeden bir ekip. Bu sene bunu çok yaşadılar. Şu anda galibiyete ulaşamadılar. Ben bu karşılaşmada Sivasspor'da Rıza Çalımbay'ın son karşılaşması olduğu düşüncesindeyim. Yani burada bu maçı kaybederse bence Rıza Hoca ile yollar ayrılacaktır. Ben burada belki birçok kişi bu karşılaşmada Fenerbahçe'nin puan kaybedebileceğini öngörüyor olabilir ama ben Fenerbahçe'nin Sivasspor'a puan kaybetmesini beklemiyorum. Evet, Fenerbahçe'nin eksikleri var. Tek tek değinmek istemiyorum ama Fenerbahçe bana göre Sivas'a göre şu anda daha iyi durumda. Moral, motivasyon, istek olarak daha iyi durumda. Rıza Hoca'nın ben çok fazla psikolojik olarak iyi olduğunu düşünmüyorum. Bu karşılaşmada gergin olacaktır. Fenerbahçe'yi ben burada galibiyete yakın görüyorum. Bence haftanın Beşiktaş'la birlikte güvenilebilir teklerinden biri de Fenerbahçe'dir. Ben burada Fenerbahçe kazanır bir şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Ben Fenerbahçe'nin Sivas karşısında hata yapmasını beklemiyorum.
Bir diğer karşılaşmamız Rizespor Hatayspor karşılaşması. Rizespor'da e, bu sene henüz iyi sonuçlar alamadı, galibiyetler alamadı. Geçen hafta Antalya karşısında hakemin kurbanı oldular. doksan artı dörtlük maç doksan artı altıya kadar oynandı. Hatta yediye kadar oynandı. Yani akıl alır gibi değil yani. Maçı bitirmedi hakem. Özgür Yankaya olması lazımdı. İzlemiştim maçı. Ee, bir penaltı çıkarttı, türetti. Rizespor'u mağlup ayrıl, ayrılmasına sebep oldu sahadan. Ee, Hatayspor da evinde Alanyaspor'u yenerek ilk galibiyetini elde etti. Hatayspor bu karşılaşmaya biraz rahat çıkacak. Çünkü ilk galibiyetini aldı takım. Rizespor biraz daha gergin, galibiyet yok. Bülent Uygun'un da gergin olduğunu söyleyebilirim. Artık sabrı yok Rizespor takımının. Yani burada mutlaka bir galibiyet almak isteyeceklerdir. Ama biraz zor görüyorum. Yani direkt Rize galibiyetini biraz zor ve de riskli gördüğümü söylemek istiyorum. Burada ben Rizespor'un bu maçı kaybetmeyeceği öngörüsündeyim. Yani bence Rizespor en kötü berabere kalacaktır. Benim buradaki sizlere önereceğim tercih bir sıfır Çaykur Rize kaybetmez şeklinde. Evet arkadaşlar, bir diğer karşılaşmayla devam edelim. Trabzonspor Galatasaray karşılaşması. Trabzonspor'la birlikte takipçisi Galatasaray'ın karşılaşmasında ben e, Trabzon takımının önde olduğunu düşünüyorum. Yani burada baktığımız zaman Trabzon takımında dört tane oyuncu sakattı bu karşılaşma öncesinde. Normalde Gervinho, Cornelius, e, not almıştım, Tronsten ve Bruno Peres sakattı. Bu oyuncuların içerisinde şu anda sakat olan tek isim Gervinho. Muhtemelen bu karşılaşmada oynamayacak Gervinho. E, Trabzon takımı bence Galatasaray'ın çok önünde olan bir takım. Birbiriyle oynamaya daha alışkın, daha özgüvenli bir takım. Galatasaray'a göre bence çok daha fazla baskın bir takım. Ben Galatasaray'ın Trabzon'u Trabzon'da yeneceğine ihtimal vermiyorum. Açık konuşuyorum. Burada Trabzonspor takımında baktığımız zaman özellikle Abdullah Avcı'nın elinde çok fazla silah var. Mermisi çok fazla Abdullah Avcı'nın Fatih Terim'e göre. Galatasaray özellikle savunmada da çok hatalar yapan bir ekip. Ben şunu şöyle söyleyeyim. Trabzon takımı çok basit bir gol yemezse bu karşılaşmayı bence kazanacaktır. İlk gol atması halinde de yani iki üç farklı bir galibiyet bekliyorum ben Trabzonspor'dan. Yani belki birçoğunuza saçma gelebilir ama burada Trabzonspor bence galibiyete yakın olan taraf. Galatasaray özellikle geçiş oyun, rakipler geçiş oyununda orta sahayı çok çabuk geçebiliyor Galatasaray'a karşı. Defansta da çok hata yapan bir ekip Galatasaray. Ben Muslera'nın da eski formunda olduğunu düşünmüyorum. Burada Trabzonspor'da Bruno Peres sahada oynayacak. E, iyileşti. Sahada oynaması bile e, sol kanatta oynayacak. Muhtemelen Serkan Asan'ı oynatacaktır sağ kanatta. E, İsmail'i keseceklerini düşünüyorum bu karşılaşma öncesinde. Yani Trabzon takımı bence bu karşılaşmada galibiyete yakın taraf. E, savunmada hata yapmaması halinde çok rahat galibiyete ulaşacağını düşünüyorum. Direkt bir olarak sizlere öneriyorum. Ama eğer şöyle söyleyeyim. Ben normalde Trabzon'un bu maçı kazanmasını bekliyorum ama maçın hakemine çok dikkat edin arkadaşlar. Özellikle çok düdük çalan bir hakem denk gelirse bu karşılaşmaya yani bir beraberlik çıkartmaya çalışabilir bu hakem. Eğer Cüneyt Çakır Tam biçilmiş kaftan bir hakem. Yani çünkü Cüneyt Çakır Avrupa'da farklı maç yöneten, Türkiye'de farklı maç yöneten bir hakem. Cüneyt Çakır'ın özellikle derbi maçları berabere bitirtmeye çalışıyor. Birçok maçta ben çok dikkat etmişimdir. Eğer Cüneyt Çakır bu karşılaşmaya atınırsa maçı berabere bitirtmeye çalışabilir. Ama ben Trabzon Galatasaray maçında oyunun çok normalde durmasını beklemiyorum. Yine de Cüneyt Çakır gelse bile Trabzon'un Galatasaray'ı yeneceği kanısındayım, öngörüsündeyim. Ben burada Trabzonspor kazanır bir şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bence Galatasaray'ın kadrosu Trabzon'u yenecek güçlü bir kadro değil. O uyum yok takımda. Bir diğer karşılaşmamız Göztepe Başakşehir karşılaşması. Ee, Göztepe'de de bir hoca değişikliği yaşandı. Ünal Karaman'la yollar ayrıldı. E, yerine Tayfun Korkut gelecek denildi ama Tayfun Korkut'la anlaşma sağlanmadı. Daha sonra İbre Çağdaş Atan'a döndü. Onunla da anlaşma sağlanmadı açıklandı. Şu anda bir muamma var takımda. Kim gelir tam olarak bilmiyorum. Bu karşılaşma öncesinde hoca gelir mi emin değilim. Ee, Başakşehir'de bu sene gerçekten çok kötü bir giriş yaptı lige. Henüz galibiyetleri yok. Yani ben bu karşılaşmada açıkçası Başakşehir takımının ön planda olduğu düşüncesindeyim. Yani Başakşehir bence bu maçı vermeyecek. Ama direkt kazanır mı emin değilim. Çifte şansla geçtiğim bir karşılaşma. sıfır iki çifte şans. Başakşehir kaybetmez şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer karşılaşmamız Gaziantepspor Antalyaspor karşılaşması. E, baktığımız zaman burada Gaziantepspor takımı henüz galibiyetle tanışamadılar. Özellikle Erol Bulut'un artık bir yerde bir galibiyet alması lazım. E, Antalyaspor'un biraz daha fazla kredisinin olduğunu söylemek lazım. Onlar e, Antep'e göre nispeten biraz daha rahatlar. En azından galibiyet almayı bilirler şu ana kadar ligde. Yani burada ben bu karşılaşmayı biraz isteğe göre, yani e, daha fazla üç puana ihtiyacı olduğuna olduğundan dolayı yani ihtiyaca göre değerlendirdim. O yüzden bir şeklinde aldım. Gaziantepspor kazanır bir şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer karşılaşmamız Alanyaspor Giresunspor karşılaşması. E, Alanyaspor'da Çağdaş Atan'la yollar ayrıldı. Her maçta çok averaj takımı olmuştu Alanyaspor takımı. Yerine Bülent Korkmaz geldi. Eski Galatasaray'ın efsane futbolcusu Bülent Korkmaz geldi. E, Giresunspor'da da işler iyi gitmiyor Alanyaspor gibi tıpkı. Onlar da henüz galibiyetle tanışamadı. Gerçi Alanyaspor e, galibiyet aldı ama Giresun takımı henüz galibiyetle tanışamadı. E, bu karşılaşmaya baktığımız zaman yani Alanyaspor'da her ne kadar hoca değişikliği yaşansa da ben direkt Alanya alınmasını doğru bulmuyorum. Yani burada Bülent Korkmaz sağlamcı bir antrenör. Yani birçok maçta bir puana hayır demeyen bir antrenör. Keza Hakan Keleş de burada puan almak isteyecektir. Bence burada bir sıfır Alanya kaybetmez tercihi seçeneği çok daha ideal bir seçenek. Benim sizlere burada önereceğim seçenek bir sıfır Alanyaspor kaybetmez şeklinde.
Bir diğer karşılaşmamız Leverkusen Dortmund karşılaşması. Gerçekten çok güzel bir karşılaşma olacak bu karşılaşma. Ee, Almanya'da lige çok iyi giriş yapan iki takımın karşılaşması. Arkadaşlar ben bu karşılaşmada işin açıkçası sıfır hiç düşünmüyorum. Yani burada mutlaka e, birinden biri bu maçı kazanacaktır. bir iki çifte şans seçeneği bence çok ideal bir seçenek. Sizlere bir iki çifte şans şeklinde almanızı tavsiye ediyorum. Ben bu şekilde değerlendirdim bu karşılaşmayı. Bir diğer karşılaşmamız yine Almanya Ligi'nden Leipzig Bayern Münih karşılaşması. E, bu karşılaşmaya baktığımız zaman e, Leipzig takımı gerçekten gücünden güç kaybetti geçen seneye oranla. Özellikle e, antrenörlerini de kaybettiler. Takım eski gücünde değil, formunda değil. Bayern Münih yine makine düzeninde işleyen bir ekip. Ben burada Bayern Münih takımının hata yapmasını beklemiyorum. Bence bu karşılaşmayı Bayern Münih takımı kazanacaktır. Ben direkt Bayern Münih kazanır iki şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer karşılaşmamız Leicester City Manchester City karşılaşması İngiltere Premier Ligi'nden. Manchester City takımı e, yani buldozer gibi takım. Benim çok beğendiğim bir ekip. Yani özellikle bir Şampiyonlar Ligi almasını bekliyorum artık City takımının. Leicester maçları genelde zor olur. Sezon başında da kaybetmişlerdi e, bir kupa karşılaşmasında Leicester'a. Burada baktığımız zaman her ne kadar zor gibi gözükse de yani City belki bir puan kaybı yaşayabilir. Yani beraberlik çıkabilir diye düşünebilirsiniz ama ben burada City'nin Leicester City'yi çok rahat yenecek gücü olduğu düşüncesindeyim. İşini ciddi yapan bir antrenörleri var. Takım ciddi. Yani öyle lakayt bir takım değil. Burada ben Manchester City kazanır iki şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Yani ben burada City direkt almasını bekliyorum bu karşılaşmayı. Alacak gücü de var. Bir diğer karşılaşmamız Monaco Marsilya karşılaşması. Marsilya takımı özellikle deplasman ekibi yani lige iyi bir giriş yaptı Monaco'ya göre ama bu karşılaşmada ben biraz daha Monaco takımına yakınım. Sanki bana Monaco burada kaybetmez gibi geliyor. Yani direkt kazanır mı emin değilim. Beraberlikle birlikte bir sıfır çifte şans. Monaco kaybetmez şeklinde aldığım bir karşılaşma. Marsilya her ne kadar daha iyi bir görüntü çizse de oyunsal anlamda daha iyi olsa da ben burada Monaco'ya biraz daha yakınım. bir sıfır çifte şans şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer karşılaşmamız İtalya Ligi'nden Milan-Lazio karşılaşması. Ee, bu karşılaşmada gerçekten iki formda ekibin karşılaşması olacak. Çünkü iki ekip de lige ikide iki ile giriş yaptılar. Özellikle Lazio takımı iki karşılaşmada oldukça fazla gol attılar. dokuz gol atmayı bildiler. Bu karşılaşma gerçekten zor bir karşılaşma. Bence beraberlik çıkmayacaktır. Yani burada birinden biri bu maçı kazanır. Yani şu takım net kazanır diyemiyorum ben. Ama ben burada beraberlik beklemiyorum. Benim buradaki tercihim yine bir iki çifte şans şeklinde oldu. Yani iki takımdan birinin bu karşılaşmayı kazanmasını bekliyorum. Sizlere de bu şekilde Almanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, benim tahminlerim bu şekilde. Sizler yine kuponlarınızı genişletip daraltmak sizlerin elinde. Ben tabii çoklu kolonlar yapacağım yine her hafta olduğu gibi. Tek kolonla, tek kuponla yoluma devam etmeyeceğim. Sizlere de çoklu kolonlar yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, tahminlerim bu şekilde. Ben şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Hayırlı haftalar, bol paralı haftalar.